Fazla vereyim kanka.
Aşklardan.
Ya sinekler var ya.
Sinekler bizim hayatımız artık gerçekten. <laughs> Onlarla yaşıyoruz. Canım. Hoş geldiniz. Evet, evet. Ne yapıyorsun aşkım? Oturuyorum. Sen ne yapıyorsun? Sen yine geldin mi? Geldim, kör müsün? <laughs> Merhaba, merhaba. Ne yapıyorsun aşkım? Oturuyorum. Siz ne yapıyorsunuz? Gördüm canım benim. Ne oldu? Ne oldu? İnternet güzel çekiyor mu şu an? Gençler. İnternet güzel çekiyor mu? Çekiyor mu? Aleykümselam. Ne bağırıyor? Bağırmıyor. Teşekkür ederim. Gözdeciğim kaç gündür canlı yayın yapmıyorsun? Vallahi aşkım. Benim modum çok tuhaf ya. Bir çok güzel bir modum geliyor. Bir de teşekkür ederim. Yes yes güzel mi? Tamam, sıkıntı yok. Kırmızı ruj. Aslında pembe sürdüm. Kırmızı ruj sürmedim de. Aleykümselam.
Mahmut.
Yemek mi yiyeceksin? Evet, yemek yiyeceğim. Ama çok sinekler var arkadaşlar. İnşallah bizi rahat bırakırlar. Sineği de geçtim. Buraya arı da gelebiliyor. Arı üzerine konuyorsa yandık. Gaziantep'e selamlar.
<laughs> Mahmut ya.
Mahmut.
<laughs>
Çok sağlamsın. Teşekkürler. Yayın nereden? Şu an Dersim'deyim arkadaşlar. Size göstereyim burayı. Masal Bahçe'deyim. Burayı bilen var mı? Vardır tabii ki de. Bakın arkadaşlar, suyun içinde oh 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 keyif çatıyorlar. Su çok iyi değil mi? Efektten su da gözükmüyor. Burayı bilen var mı burayı? Bu da Semih. Merhaba birader. Aha, burası neresi?
Burası Dersim.
Vay.
Bunu şarja verir misin yeter?
Orada çalışıyorum. İki dakikaya yemeğiniz geliyor. <laughs> Vay, herkes biliyormuş burayı. Helal olsun be. Helal olsun.
Ice tea şeftali.
Helal olsun.
Tamam, bu da olur.
Masal Bahçe. Vay, burayı bilen çok kişi var. Ovacık orası.
Bu da olur ya.
Karadeniz hoş geldin. En güzel manzara Semih. Hmm. Dün akşam Erzincan'dan gittik, evet. Geldiniz mi hiç buraya?
Ben her gün geliyorum.
Biraz topraklarımı göreyim dedim arkadaşlar. Ne yapayım? Geldik biraz buraya. Teşekkürler.
Rica ederim.
Aslan Burcu'yum. Teşekkür. Ben de, biz de Mersin'deyiz. Vay vay, biz de Dersim'deyiz. Benziyoruz. Baydakar, Karadeniz teşekkürler. Arkadaşlar hoş geldiniz.
Sayın Semih Varol, Dersim hakkında ne düşünüyorsun? Beğendin mi buraları? Buraları beğendin mi?
Dersim hakkında ne düşünüyorum? Beklediğimden daha iyi çıktı. Ee, güzelmiş yani böyle.
Peki buranın suyu hakkında ne düşünüyorsun? O güzel suyunu içtin, o munzur suyunu.
Eksi on beş derece bir su, suya dokunmak bile on saniye benim için fazlaydı çünkü aşırı soğuktu. Bu munzur suyu çok tadı güzeldi bu arada. Beğendim. İçmesi güzeldi, keyifliydi.
Vay.
Gayet iyiydi.
Arkadaşlar güzel ya. Çok iyi. Ama çok sinek sorunu var biraz işte malum her tarafta. Sinekler yiyor. Dün daha kötüydü. Dün parfüm sıkmıştım ya. Böyle bütün sinekler bendeydi yani. Sivrisinekler. Şu an daha iyi. Sıkmadım. Doğum günün kutlu olsun canım benim. Askerliği burada yaptım. Vay vay. Burada çok e, asker var Tunceli'de. Evet. Burada insanlar suya giriyor arkadaşlar. Buz gibi su. Keyifler güzel. Oh. Tabii ki de. Tabii ki de. Tabii ki de. Güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Şalvarımı aldım ama üstünü bulamadım. Güzel bir tane tişörtüm vardı. Kayıp. Bulamadım. Büyük ihtimal Bartın'da falan bıraktım.
Bule Dersim'dir, Dersim, Dersim.
Buradan güzel yer alacağım. Yarın güzel videolar çekeceğiz.
Bule Dersim.
İyiyim canım, sen nasılsın? Doğum günün kutlu olsun. Ben de Dersimliyim.
Bule Dersim'dir, Bule Erzincan.
Vay. Ben Zafer'im, hoş geldin. Toprağım ya. Kurban olurum size.
Ovacık'tayız arkadaşlar, Ovacık'tayız.
Vay vay vay. Artık arkadaşlar Semih de Dersimli. Arda Semih Dersimli. Buraları çok sevdi. Diyor ki Bartın'dan daha güzel diyor. Gerek yok diyor. <laughs>
Ama sinek çok ya. Sıcaklığı da çok bir de.
Aşkım sizin Bartın daha sıcak ama sinek var evet burada.
Olsun, alışacağız.
Yapacak bir şey yok. Buraya her sene buradayız. <laughs> Bu arada festival olacakmış burada. Bayağıdır olmuyordu festivaller. yirmilerinde festival olacakmış burada. Şu an burada olan var mı Dersim'de olan? Samet hoş geldin. Teşekkür ederim. Şu an Dersim'de olan var mı? Aysel'e selam var.
Ben de Ovacık.
Aleyküm selam. Birazdan şeye gideceğiz, Küba kafeye. Küba'yı bilen vardır. Buradaki herkes biliyordur Ovacıklar.
Hiç Hozat'a geldim diyorlar.
Hozat'a gelmedim. Demin gördük ya yolda gidelim dedik. Oraya da geleceğiz. Geleceğiz oraya. Vay herkes buradaymış ya. Kurban olurum. Abi hemşerilerimi ayrı seviyorum ya.
Bayağı varmış.
Ayrı seviyorum. Ben de buradayım. Bartın'a selamlar. Kalp yapar mısın? Yapayım. Annem hoş geldin Minem. Gökçe de burada. Aşkım da burada. Yüz gün sonra yayın açtım arkadaşlar. Kaç gün oldu benim? Bir, iki, üç. Bartın'da da hiç açmadım. Dört, beş. Abo, bir haftadır. Bir haftadır hiç yayın...
Yo açtın ya yayın iki kere.
Bart, Bartın'da açmadım.
Açtın ya.
Hayır.
Odada açtın yayını. O yayın neydi o yayın?
Ha aşkım o ne yarım saat falan bir yayın açmadım.
Ha, onu bilmiyorum.
Öyle çıktım ettim, öyle çok şey bir yayın değildi ki. Üç gün olmuş. Ama aşkım e, Kayacan hoş geldin.
Oldu bayağı, evet. Teşekkürler var. Biz sonunda bir altmış iki görüyorum. <laughs> Dün Flamingo'daydık. Evet, orası da çok tatlı. Çok beğendim. Orayı da yeni görmüştüm. Gittik, dileğimizi diledik aşklar. Çıramızı yaktık. Muzur suyumuzdan içtik. Sonra buraya Masal Bahçe'ye geldik. Yarın güzel şalvarlarımı giyeceğim. Öyle güzel bir TikTok'lar çekeceğim sizin için. Buradayım aşkım. Arkadaşlar ben İzmir'de doğdum ama e, yani iki on sene falan burada yaşadım. Çocukluğum burada geçti. Sonra Tunce şeye İzmir'e gittik. İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Ay bacaklarım kaşınıyor ya.
Gözde Tunceli'yi sevdin mi?
Arkadaşlar ilk defa Tunceli'ye geliyorum ben ya. Hiç hayatım boyunca gelmedim. Semih de bana sorup duruyor güzel mi diye.
Sevdin mi buraları?
Çok sevdim aşkım ben. Gerçekten çok güzel.
Buralar mı daha güzel yoksa İzmir mi?
Tabii ki de burası. Aa, sakın bana bu soruyu sorma. Şaka yapıyorum arkadaşlar, ilk defa gelmedim buraya. Semih de ilk defa gelmişim gibi sürekli bana soruyor güzel mi? Güzel mi? Manyak. Bu ne ya? Tüy mü bu? Mersin'e gelmedim hiç. Ay.
Çana dersin. He?
Trabzon'a gelemedim. Ya güzel bence. Ya eskiye göre daha böyle şey olmuş. Gelişmiş mesela buralar falan yoktu. Ya hiçbir şey yoktu aslında. Daha böyle gelişmiş. Birkaç senedir buralar güzelleşmiş daha böyle. E, ama eskiden böyle sular mular böyle daha güzeldi. Çoktu. Ama köydü yani. Diyarbakır'a gelmedim. Oralara da inşallah geleceğiz. Vay, buradan e, Tunceli Özel Harekat'a selamlar. Ay hareket. Cansınız. Ferencim. Bana da gelmedi. İnşallah bütün doğuyu gezeriz arkadaşlar beraber hep birlikte. Hilmi'cem teşekkür ederim. Semih'e geldi öpücük. <laughs> Ay ben çok kaşınıyorum ama ya.
Ben de öyle ya.
Şu an bir de yemek geldiğinde sen gör. Sinekler, arılar. Tunceli'nin neresi? Şu an Ovacık'tayız. Eğripınar'da yaşıyordum arkadaşlar. Kedek'teyiz şu an. Kaşınma sıkıntı da.
Ankara'ya selamlar diyorlar.
Buradan her tarafa selam olsun. Tabii ki de. Oturuyoruz Sinan, ne yiyeceksiniz? Ben kavurma yiyeceğim. Semih sen ne yiyeceksin? Köfte yiyeceğim.
Köfte.
Köfte.
Sensin köfte.
Köfte. Köye gel. Hangi köye geleyim? Merkezdeyim. Vay. Zeynep'ciğim. Hazal'a selamlar. Aşkım ben de zaten kapatacağım şimdi. Yemek yiyeceğim. Açarım yayını ya. Açayım dedim buralarda. Canım memleketimde. Hazal'a İzmir'e gelecek misin? Evet.
Bartın'a da selam. Her tarafa selam olsun buradan. Hello, hello prenses. Bir daha aç. Tamam, açacağım yayın. Taşınıyorum ya. Nerede Tu- Tuğçe Kandemir konseri? Bugün orada.
Sinek ilacı alalım vücut için. O tarz bir şey kaçarlar bence.
Sinek ilacı.
Vücuda sürülen bir ilaçlar var ya böyle.
Aşkım vücuduna sinek ilacı mı süreceksin?
Ne bileyim bir şey böyle hani farklı bir şey, onun kremi vardır. Sinek kremi.
Aşkım dışarıda mecbur yani, yapacak bir şey yok. Sinekler sadece böyle bir yere toplanır, böyle bir şey yaparlar ederler.
Değil mi? Sinekler beyinsiz ya. Beyinleri olsa keşke bile gelmeseler.
<laughs> Semih sinekleri, sineklere sövüyor. Beyinleri yok diyor. Ali yoldaşın olsun her daim. Senin de. <laughs> Bir hafta falan. Balıkesir'e de selamlar. Abla sizi seviyorum canım benim. Ay teşekkür ederim. Mazgirt bir. Okuyamadım. Mazgirt bir uçta, Ovacık bir uçta. Evet uzak ya. Görüyorum seni, görüyorum. Mahmut abi. Komünist başkanıma selam. Vay aleykümselam. <laughs> Göremedik onu, görürüz. Cezaevinin. Teşekkür ederim, sizi çok seviyorum. Kremi var mı? Ne kremi aşkım?
Bu dağların tepesine çıktın mı sen Gözde?
En tepesine çıkılmaz aşkım.
Niye?
Tepe, o kadar tepeye çıkabilir misin? Zirvesine.
Çok.
Saçmalama. O, o öyle gözüküyor ama çok şeyler yani böyle. Düz. Dağlarda falan çok güzel dağ sarımsakları şeyler neler yetişiyor var ya.
Yılan var mıdır orada? Kesin vardır.
Niye sevmiyor mu yılan? Yılan daha çok şeylerde böyle mesela şuralarda falan çimenlikte vardır.
Orada da vardır ama.
Köyde de var, biz geçtiğimiz yerde yılan dolu.
Kumlu.
Yılandan korkuyor.
Yılan benden korksun.
Bunu sana hatırlatacağım, tamam mı? Yılan benden korksun diyor, bunu sana hatırlatacağım.
Tamam ben satacağım.
Seni bir yılanların oraya götüreyim de sen gör.
Tamam sen ne yapacaksın peki yılanlar orada?
<laughs> Ne? Aşkım ben çok yılan gördüm, hiçbir şey olmadı.
Sevebiliyor musun yılanları?
Evet.
Elinle.
Evet.
Hayatta.
Aşkım ben yılanı, bak yılan bir hayvanını sevmesem vücuduma yaptırmam sevmediğim ben.
Yani değişik. Ben sevmem.
<laughs>
Yılanın neyini seveceğim ya?
Arkadaşlar yılanlar bence güzel ya. Ay ay ay. Bu yılan sevmiyor. Oysa ki çevresinde dolu vardı yani. Şimdi yılan sevmiyor yani. Çevren yılan doluydu ve yılan seviyordun yani.
Değil mi aşkım?
Evet.
Doğru.
Hı, masum masum. Gelmiş buraya doluların arasında kalmış, ne yapacağını bilmiyor. Allah Bartın'sı. <laughs> Aşk. Ay çok sinek. Sindi. Mine poz mu vereyim? <laughs> Gençler ben kapatayım o zaman. Tekrar açarım, tamam mı? Şöyle göstereyim. Tırnaklarımı göstermişler. Seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Muah. Açarım tekrar.